Sağ olasın. Hasan. Oğlum benim, hoş geldin.
Bana oğlum deme. Oğlum deme bana. Olmaz olsun senin gibi baba. Senin içinde kalp yok. Senin içinde baba yok. Taş var. Katil var.
Hasan. Ne yapayım lan? He? Ne yapayım? Babanla nasıl konuşayım?
Bir katille nasıl konuşulursa öyle konuşuyorum. Anladın mı? Kadir'i öldürmek istedin. O arabanın içinde anam vardı. O arabanın içinde kardeşim vardı. Hiç tereddüt etmeden. Hiç tereddüt etmeden cana kasteden. Daha önce de kan akıtmıştır. Suriye'deki aile. Değil mi baba? Sen öldürdün. Hepsinin katili sensin.
Hasan. Aa, bu İstanbul hepinizin ayarını bozmuş. Ama ben düzelteceğim. Merak etme.
Nasıl? Nasıl düzelteceksin? Birkaç kişi daha öldürerek mi? Ha? Sıra bize ne zaman gelecek?
Hasan sus. Hasan sus dedim sana, sus, sus, sus. Sus artık, sus, sus.
Eyüp ağam, Hasan. Karışma. Karışma.
Çekil lan.
Sen geldin diye omzumdaki yükler kalktı sandım ben. Babam geldi dedim. Elimizden tutar dedim. Gerekirse bizim için kendini feda eder dedim. Ama sen plan kurup adam öldürmeye kalkıyorsun.
Anam vardı o arabada. Kardeşim vardı benim Can. Bir de beni arıyorsun. Oğlum, içime doğdu. Hatırladın mı? Salağım değil mi çünkü ben?
Salaksın. Ya salak olmasan babanın yanında olursun. Salak olmasan babanın karşısına geçip böyle terbiyesizlik yapmazsın.
Sen nasıl insansın ya? Sen nasıl babasın? Ha? Hani nerede senin vicdanın nerede? Sen benim kardeşimi öldürecektin. Kendi evladını. Bir insanın hayatı, bir çocuğun hayatı senin için bu kadar kolay mı? Bir insanı öldürmek bu kadar kolay mı? Cevap ver baba! Kim bilir daha kaç kişiyi öldürdün? Söylesene!
Sus! Bırak lan! Doğduğun güne lanet olsun.
Ana!
Hayırsızın tekisin.
Ne oluyor ya?
Baban var karşında, baban. Ahmet. Baban! Anladın mı?
Vur!
Çekil lan!
Vur bir daha vur!
Ana!
Senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Ana! Ana koş, abimle Hasan kavga ediyor, koş! Koş!
Ben ne yaptım? O Kadir var ya Kadir. Kadir bizim ailemize ateş atıyor. Ya adam karıma göz dikmiş. Aklınca beni ortadan kaldıracak. Ya ben ne yaptım? Ben sadece ondan önce davrandım.
Başka yolu yok muydu? Bu muydu tek çaresi? Adam öldürmek miydi tek çaresi? Kendini bıçaklamak mıydı tek çaresi? Ha? Cevap ver! Cevap ver bana! O da tutmayınca adamın arabasını bozmak mı?
Hasan gözünü seveyim lütfen.
Kes lan kes!
Ağam.
Ya sana ne? Sana ne lan, sana ne? Hesap benim hesabım, sana ne oluyor?
Birini öldürmekten bahsediyorum baba. Birini öldürmek, canı almak. Bu kadar kolay mı? He.
Kolay. Bu kadar kolay. Benim cehennemde biletim hazır. Yerim var. Ha bir, ha beş. Fark etmez artık. Artık yoluma kim çıkarsa fark etmez. Elim titremez. Anlayın. Artık benimle kimse baş edemez. Anladın?
Hadi. Gel al benim canımı da.
Hasan, Allah'ın adını verdim kardeşim. Ne olur sus artık.
Hadi. Hadi gel öldür beni de. Rahatla. Her şeyi anlatacağım. Her şeyi. Hepsini polise anlatacağım. Sen de cezanı çekeceksin. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Sana mı kaldı benim cezamı kesmek? He?
Ağam, ağam.
Sana mı kaldı? Hasan, seni gebertirim. Anladın? Kanımdan demem. Canımdan demem, seni gebertirim.
Hadi. Gebert. Gebert. Gücün varsa at üzerime toprağı. Hadi baba. Başka türlü durduramazsın beni çünkü. Sen hapsi boylamadan ben durmam.
Ulan, ulan ben seni! Yeter, Allah belanı versin.
Oğlum, Hasan elinde kalıcı bunun bir şey yap.
Aç kızım. Aç, Allah korusun aç.
Geberteceğim, seni geberteceğim.
Oğlum dur.
Geberteceğim seni.
Oğlum dur. Hasan ne yapıyorsun oğlum?
Bırak!
Eyüp dur oğlum.
Bırak!
Eyüp'üm bir dur. Bir dur.
Hasan! Hasan oğlum! Dur!
Oğlum kendi evladına mı kıyacaksın ha? Delirdin mi oğlum sen?
Ana! Bırak! Evladımız dedik, celladımız çıktı. Bırak, ne olacaksa olsun bırak.
O zaman önce benim canımı al. Al ki şu ana yüreğim daha fazla dağlanmasın. Yeter! Evlat acısı çektiğim yeter! Yeter çektiğim evlat acısı yeter, yeter!
Oğlum. Dur oğlum sen de dur geç şöyle. Dur bak, bak babaannene. Günah değil mi, kalpten mi gidecek biz? Ha? Ha yavrum.
Keşke hiç geri gelmeseydin. Keşke hep hayalimdeki gibi kalsaydım baba. Ben bugün bir kere daha gömdüm babamı. Bir kere daha. Ben bugün bir kere daha yetim kaldım. Benim artık bir babam yok. İşte olmamış zaten.
Hasan! Hasan! Hasan buraya gel! Hasan! Hasan'ı hemen, hemen buraya gel! Hasan! Hasan dur! Hasan! Hasan gitme! Hasan!
Dur oğlum, dur, dur, dur.
Ağlama. Ağlama. Ağlamayacaksın. Ağlama. Ağlamayacaksın.